Hayatımızda zorluklar kaçınılmazdır. Herhangi bir hedefe ulaşmak için zorluklarla karşılaşmak, yanlış yollara sapmamamız için bize fırsat sunar. Zorluklar, hayatta kalma mücadelesi veren atalarımızın genleriyle bize aktarılmıştır. Onlar doğal dünyanın tehlikeleriyle mücadele etmek zorundaydılar. Bizim içinse modern dünya hayatı zorluklarla doludur. Ancak zorlukların nedeni hayatta kalmamızı sağlayan atalarımızın mirasıdır. Zorluklar bizi zihinsel olarak güçlendirir ve kişisel gelişimimize katkı sağlar. İnsanların hayatındaki en büyük başarılar genellikle en büyük zorlukların üstesinden gelerek elde edilir. Zorluklar bizi yeni beceriler öğrenmeye ve bilgi dağarcığımızı genişletmeye zorlar. Kendimizi aşarak ne kadar güçlü olduğumuzu ve ne kadar başarılı olabileceğimizi keşfederiz. Zorluklar aynı zamanda motivasyon kaynağıdır. İnsanlar büyük zorluklarla karşılaştıklarında kendilerini motive etmek için daha da çalışırlar. Zorluklar bir kişinin içindeki gücü ortaya çıkarır ve onları daha da güçlü hale getirir. Zorluklarla başa çıkmak bize daha fazla özgüven ve öz saygı kazandırır. Zorlukların nedeni hayatta kalma mücadelesi veren atalarımızın genlerinde yatar. Ancak günümüzde zorluklar bize kişisel gelişim için fırsat sunar. Zorluklar motivasyon kaynağıdır ve bizi daha güçlü hale getirir. Bu nedenle zorluklarla karşılaştığımızda üstesinden gelmek için çalışmalı ve bu zorlukların bize öğreteceği dersleri öğrenmeye çalışmalıyız. Hiçbir zaman unutmayın. Zorluklarla karşılaşmak bir fırsattır ve onları aşarak daha da güçlü bir hale gelebiliriz.